Evet arkadaşlar merhabalar. Yine güzel bir geometri sorusu ile soru çözümlerimize devam edelim. Bu normal klasik bir soru arkadaşlar. Böyle çok ekstra bir soru değil. Ama tabii ki her soruda bir kazanım vardır. Her soruyu dikkate almamız gerekiyor. Çünkü üniversite sınavında her zaman zor soru değil. Bazen ufak görmemiz gereken sorular da gelebiliyor arkadaşlar. Onun için bu tarz soruları da görmekte fayda vardır diyoruz ve soruya geçiyoruz. Ne diyor burada? Verilen bilgi, şurada bir bilgi var arkadaşlar. Şekilden hariç. DE, yani DE'ye K dersem DB 4K olur, DC de 4K olur demek istiyor burada. DE'ye K dersem DB 4K, DB buranın tamamı. Demek ki şuraya 3K kalacaktır o zaman. Ve DC de 4K olarak yazdık. Tamam. Şimdi artık yazıyla, verilerle işimiz bitti. Şimdi şekle odaklanıyoruz. Şimdi şekle baktığımız zaman arkadaşlar şuradan aşağıya doğru bir doğru uzatıyorum. Peki neden bunu yaptım? Şimdi bu doğru nereden ben bunu hissettim? Şuradan hissettim. Burası 4K, burası 4K. Ha burada BDC üçgeni ikizkenar üçgen. Ben biliyorum ki ikizkenar üçgende indirdiğim yükseklik bu dik olsun. Tabanı iki eşit parçaya ayırıyordu değil mi? Şimdi bu dik, burası dik, aynı zamanda burası buraya paralel. Bu paralellik ne işime yarayacak? Bak şimdi arkadaşlar. Şurada taradığım üçgenlere bakın. Şu taradığım üçgenlere bakın. Bu üçgenlere bakacak olursak burada yan dönmüş bir kum saati var ve orana bakın. K'ya 3K, 1'e 3. Demek ki burası 9 ise 3'te 1 kadar burası da 3'tür arkadaşlar. Tamam, bunu da yaptık. Ve şimdi arkadaşlar gelin tekrar yine büyük dik üçgene odaklanalım. ABC dik üçgenine bakın. Bu buna paralel. Burası eşit. Demek ki arkadaşlar şu kısımla da şu kısım da eşittir. Büyük dik üçgene bakın, yani şura ile şurası da birbirine eşittir. Paralellik ve buradaki eşitlikten bunu söyleriz. Bir nevi orta taban değil mi? Aynı zamanda. Baktığımız zaman dolayısıyla 9 3 daha 12. Burası 12 ise bu kısım da 12'dir. Bana nereye soruyordu zaten? EC uzunluğunu soruyor. EC nereden başlıyor? Buradan başlıyor. Buraya kadar devam ediyor. 3 buradan, 12 buradan. Cevabımız arkadaşlar 15 yapar ve böylelikle bu soruyu da arkadaşlar çözmüş oluruz. Evet, güzel klasik taktik geliştiren bir soruydu arkadaşlar. Yine başka sorularda görüşmek üzere. Herkese bol şans.